Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye için F-16 kararı iki şart kaldırıldı. Değerli izleyenler, ABD'de New Jersey Senatörü Bob Menendez ve Maryland Senatörü Chris Van Hollen'in sunduğu ve Türkiye'ye F-16 satışını sınırlandırıcı koşullara bağlayan eklemeler, ABD 2023 Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasa Tasarısının Senato versiyonundan çıkarıldı. ABD Senatosu 2023 savunma bütçesini içeren NDAA tasarısına son halini vermek amacıyla toplandı. Kongre kaynaklarından edinilen bilgiye göre New Jersey Senatörü Demokrat Menendez ile Maryland Senatörü Van Hollen'in sunduğu ve Türkiye'nin ABD'den F-16 alımını koşullara bağlayan iki eklemede tasarıdan çıkartıldı. Senato, NDAA tasarısını tamamladıktan sonra Temsilciler Meclisi'nin versiyonuyla ortak bir metin haline getirilerek onay için ABD Başkanı Joe Biden'ın masasına gönderilecek. Türkiye'nin F-16 alımını koşullara bağlayan benzer bir ekleme NDAA tasarısının Temsilciler Meclisi'ne eklenmişti. Ancak ortak metinde bu eklemelerin de çıkarılması bekleniyor. Senato'daki bu değişimde Türkiye'nin Washington'a yürüttüğü diplomatik çabaların etkili olduğu belirtiliyor. Menendez, Pentagon bütçesini içeren 2023 NDAA tasarısının Temsilciler Meclisi versiyonuna sunulmuş ve Türkiye'ye F-16 satışını şarta bağlayan eklemenin aynısını tasarının Senato versiyonuna da dahil etmişti. Eklemede, silah ihracatı kontrol yasası kapsamında Türkiye'ye yeni F-16 satışının yapılmaması ve F-16 modernizasyon kitlerinin satılmaması hükmü konulurken, bu maddenin muafiyetine ise Senato ve Temsilciler Meclisi ile ilgili komitelerine söz konusu satışın ABD'nin önemli ulusal güvenlik menfaatlerine temas ettiği, bu silahların Yunan hava sahasını mükerrer şekilde ihlal etmeyeceğini temin etmek için atılacak somut adımlar sunulduğunu takdirde başkanın bu maddeyi uygulamaktan muaf olacağı ifade edilmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.